İyi akşamlar Döğerliler T V izleyicileri. Bugün Avcı Kulübü'nü ziyaret ediyoruz. Buradaki avcılarımızla sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Av maceralarını dinleyeceğiz. Yaşantılarını, e, Avcı Kulübü'nün geçmişini öğreneceğiz sizlerle birlikte. E, şimdi sohbetimize geçelim. Amcacığım bir sizleri tanıyalım.
Ben Muammer Şimşek, Döğer Avcı Kulüp Başkanı şu anki Çakırhasanlar'dan. Büyüklerimiz doksan ikide kurmuşlar bu kulübü. Biz de devam ettiriyoruz. Devam ettirmeye mücadele ediyoruz, uğraşıyoruz. Burada toplanıyoruz. Bazen birlikte ava gidiyoruz. Domuz avları uyguluyoruz aramızda. Bu şekilde günümüzü geçiriyoruz.
Peki e, kaç yıldır geliyorsunuz buraya?
Ben kırk yıldır aşağı yukarı geliyorum.
Gençliğinizden beri avcılık devam ediyor.
Genç, gençliğimden beri avcıyım. Devam ettiriyoruz.
Peki sade domuz avı mı oluyor? Bundan hariç başka avlara da gidiyor musunuz?
Her ava gidiyoruz açık olduğu sürece.
Herhangi bir yasak, kısıt.
Şu anki domuz avı açık. Şu an domuza gidiyoruz. Tavşan avları yasaklandı. Onu bitirdik.
Bu kulübe giriş yapmak için, üye olmak için herhangi bir şey var mı?
Tabii üye olmak için kayıtlarımız oluyor. Bunun için Bekir arkadaşımız var. Her türlü işlemleri yapabiliyor.
Bunlar için ne gerekiyor peki? Hani
Fazla bir şey gerekmiyor. Bir fotoğraf, işte bir kayıt yapıyoruz. Abise üye ediyoruz, kayıtlıyoruz. Bunlar gerekiyor. Başka bir şeye gerek yok.
peki en son ne zaman ava gittiniz?
En son geçen hafta domuz avına gitmiştik.
Bir anlatabilir misiniz nasıldı?
Bir arkadaşımıza bir domuz çıktı. <laughs> Yusuf Kocabaş'a. O da vuramadı, kaçırdı. Oluyor böyle şeylerde. Bazen vuruyoruz, bazen vuramıyoruz. Onun da sohbeti o güzel oluyor zaten. Vurmak önemli değil, sohbet güzel oluyor. Her şey güzel oluyor yani, bu şekilde devam ettiriyoruz.
Bunun şeysi var mı peki, hani vurduk veya vuramadık, bunun herhangi bir cezası bir şeysi var mı?
Ceza aramızda işte et alıyorlar vuramayanlar bazen. Bazen gofret alıyor arkadaşlar. Sohbet amaçlı böyle yapıyoruz.
Şimdi bir av kulübünün başkanı olarak mesela sizin gözünüzde şöyle avcılığın bir püf noktası var mı?
Püf noktası, her avcının bir püf noktası vardır mutlaka.
E, Sizinkini sorsak.
<laughs> Her avcı da bunları söylemez. <laughs> Püf noktaları önemlidir.
Peki şu anda hani kulübümüz Döğer Avcı Kulübü olarak burada aktif olarak kaç üyemiz mevcut? Aklınızda bir sayı varsa bildiğiniz bir şey.
kırk falan olması lazım.
Var mı şöyle aklınızda geçmişten kalma ya da yakın zamanlarda olsun hiç unutamadığınız bir anınız av esnasında, hatıranız, hikayeniz?
E, mutlaka vardır. Oluyor çok hem de. Anlatılmayacak kadar çok. Hangi birisini anlatayım?
Bir tane <laughs> bir tanesini dinlemek isteriz.
E, çok domuz vurmuşluğum vardır. Arkadaşlar da bilir. Bir unutamadığım bir sürü domuz geldi. Dört tane vurdum. Onu unutamam.
Şimdi av dönemi e, belli dönemlerde mi yoksa hani her vakit gidebiliyor musunuz?
Yok, her vakit gidilmez. E, açılışı var, tavşanın kapanışı var. E, domuzun da Şubat'ın yirmi yedisinde o da bitiyor mesela. Tahtalı'ya gidiyoruz. O da yakın zamanda o da bitecek. Yani bizim avlada bitmek üzere.
Yani genelde kış mevsimi e, esnasında.
Tabii mutlaka kış, kış ayında.
E, Var mı şöyle anlatmak istediğiniz ya da söylemek istediğiniz herhangi bir şey?
Benim diyebileceklerim bu kadar. Biraz da arkadaşlara sorabilirsin.
Hı, tabii. Buradan böyle selam göndermek istediğiniz birileri varsa ulaştı.
Tüm av, tüm avcı arkadaşlara çok selamlar.
Evet, bir amcamızı tanıyalım. E, kulübün kurucu üyelerindenmiş.
Mehmet Ali Özdemir, bin dokuz yüz kırk iki doğumlu. seksen üçte geçici olarak kulüp açtık. Yalnız resmi değildi. bin dokuz yüz doksan ikide resmileştirdim. Ondan bu yana devam ediyoruz.
Kaç yıldır avlara çıkıyorsunuz?
seksen üçten beri. Ben altmış yedide traktör aldım. Avcı değildim. Avcıları taşıyordum. seksen üçte dediğim gibi e, geçici olarak e, bir dernek kurduk. Sonra resmileştirdik doksan ikide.
Sadece siz mi öncülük ettiniz, sizden başka?
Ben öncülük ettim. doksan ikide ben kurdum. E, hala devam ediyor. Geçici olarak arkadaşlar seçiliyor. Kulüp devam ediyor.
Yani şu andaki yaş gereği biraz pek avlara gitmiyorsunuz.
E, yaş gereği tabii. Gitsem de on beş günde, haftada piknik amaçlı gidiyoruz.
Gezinme, hava alma.
Hava almaya.
Şimdi şu ana kadar e, ne tür avlara katıldınız? Hangi şey, neleri avladınız?
E, zamanına göre, av açıldığına göre bıldırcın, keklik, domuz, tavşan zamanına göre avlanıyorduk.
Peki bu bıldırcın olsun ya da keklik olsun, tavşan, hani bunlar yiyilebilirken domuz itlaf ediliyor herhalde.
Domuz sonra tavşan avı kapandıktan sonra dom-, domuz avı başla. O zaman domuza gidiyorduk, vuruyorduk.
Yani vurduğunuzu imha ediyorsunuz yani.
İmha ediyoruz yani. Mahsullere çok zarar veriyorlardı. Mısır'a, nohuda e, zarar verdiği için Yani dağdan vuruyoruz ve kovalıyorduk yani.
Peki bu avcılık süresince yani ilk başladığınız günden bugüne kadar hiç hani şöyle aklınızda kalan unutamadığınız bir anınız, hatıranız, hikayeniz var mı?
Çok atıp vuramadığın oluyor, <laughs> vurduğun oluyor. Sürü avında şimdiki başkanın dediği gibi bir kere de bana öyle sürü denk geldi. Beş tane de ben vurdum.
E, vuramadığınız var mı?
Vuramadığım da var. Ee, bazısını vuramazsın. <laughs> Atarsın vurulmaz. Bu ayrı.
Şimdi yaklaşık kırk senelik bir avcılık geçmişiniz var.
Hmm.
Sizin arkadaşlarınız hani gençlik zamanınızda nasıldı bu av kültürü, av ortamı?
O ortam işte resmileşmeden köy, yani o zamanlar gerçi belediyeydi de e, hevesli arkadaşlar çıkardı silahsız. Haya. E, silah atan önceye dikilirdi. Vurulurdu. Bazı vurulmazdı. E, yani bir toplumda heves vardı. E, altmış yedide ben traktörü aldım. altmış yedide başladım ben avcıları taşımaya. seksen üçte bir işte dedim ya, resmi değil de resmi olmayan bir kulüp gibi kurduk. doksan ikiye kadar devam etti. doksan ikide resmileştirdim. Ondan bu yana da hala devam ediyor. Şimdi çok güzel silah atardım ben. Hep karaciğer yoklaması yapardım. <laughs> Şimdi ihtiyarladık, yapamıyoruz.
Burada bir yazı var da
Hı. Bu yazıları avcı diye Tevfik Uygun diye bir arkadaşımız vardı. Rahmetli oldu. Bu yazdı getirdi. Doğru yazmış. Onun hatırasıdır bu da.
duvarlarda yine resimlerimiz dolu.
Resimlerimiz tabii sürek avına gidince resimler çekiliyordu. O zaman e, büyütülüyordu. Buraya takıyorduk.
Şimdi avdan ziyade burada köpek resimleri de var.
Var.
Var mıydı şöyle sizin hiç hani avlarınızda eşlik eden unutamadığınız bir köpeğiniz?
Vardı. Gümüş diye bende bir köpek vardı. En az on beş sene avlandım. Bıldırcın, keklik avında, hatta tavşan avında da. Seter diye bir köpeğim vardı. Çok güzeldi. Ondan bu yana da işte e, kopa avı yapıyoruz.
Şey varsa amcacığım hani anlatmak istediğiniz var mı başka bir şey?
E, anlatmak istediğim çok şey var da bu yani zaman almaz. De, bir, iki üç gün sürer. Vuramadık mı deviren, <laughs> vurduk mı deviren.
Aa, gönlünüzden ne kopuyorsa onu söyleyin.
E, bazı köpeklerin önünde domuz geliyor, atıyorum, vuramıyorum. Orada bir sohbet oluyor, eğlence oluyor, güzel piknik oluyor dağda. Çayımız, yemeğimiz bu şekilde devam ediyoruz.
Burada şey galiba hani vurduğumuzdan ziyade vuramadığımızda sohbet dönüyor, eğlence dönüyor.
Vura, vuramadığım, vuramadığımız eğlenceli oluyor yani.
<laughs>
<laughs> <laughs> Bir iki gün sürüyor.
Söylemek istiyorsan söyle, hani selam göndermek istediğin varsa gönder.
He? Ha, bütün avcılara selam, tanıdıklara selam.
Bir amcacığım sizleri bir tanıyalım.
Evet, ben Döğer kasabasından Bekir Te- Geldiğiniz için size de teşekkürler ediyoruz. Tüm herhalde kasabamızın odalarında çekim yaptınız. Güzel bir güzel bir kültürümüz var.
Elimizden.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sohbetimize başlayabiliriz.
Başlayalım. Kaç yaşındasınız?
elli iki.
elli iki. Herhangi bir meslekle uğraşıyor musunuz?
Memurum kendim. Devlet memuruyum.
Kaç yıldır avcılık yapıyorsunuz?
Yaklaşık doksan üçten beri yaklaşık otuz yıldır avcıyım. Evet, otuz yıldır avcıyım. Bu avcı kulübü de çok güzel amaçlı olarak kurulmuş. Amacı şu: avcılık, atıcılık ve ihtisas kulübü derneği. Yani kulübümüzde, derneğimizde beş maddemiz var. Ee, bu kulübü kuran, bu kulübü bu hale getiren öncelikle Mehmet Ali abimize, Hacı abimize teşekkür ediyoruz. Öncülüğü yapan kendisidir. Tabii ki ondan sonra gelen de, destek veren de avcılarımız. Bunlarla beraber yapan avcılar, burayı kuran avcılar hakikaten o günlerin ve günümüzün de dahi en popüler avcıları. Şimdi Hacı abim e, uygunlardan elbette ki adı üstünde Cinibizlerden Muhtar Tevfik, Garip Rahmetlik dede, Berber dede, Dana Rahmetlik, ne adlarına bunları böyle e, artık o üslubuyla söyleyeyim onları.
Lakaplarıyla.
Tabii ki lakabıyla söyleyelim ki e bilinsin. Ondan sonra yani buna benzer avcılarımız, önde gelen avcılar bunlar. Yani avcılık, avcılık hususunda kurulmuş. Atıcılık, e, trap atıcılığı düzenledik. Hemen hemen Türkiye çapında düzenledik. Ve Türkiye çapından yaklaşık yüz on beş tane Türkiye çapından gelen atıcılar oldu. Atıcılık ve ihtisas. İhtisas dediğimiz zaman da şu var. Yani biz burada bu atıcılığın kursunu da verebiliriz. İhtisas dediğimiz zaman atıcılık hakkında e, belgeli olan, yani atıcılık belgesi olan antrenörler de biz getirebiliriz buralara. Yani kulübümüzün amacı çok büyük.
Kapsamlı.
Avcılık, atıcılık ve ihtisas ve kulüp. Yani kulüp deyince hepimiz de gayet iyi biliyoruz ki biz buraya futbolunu da açabiliriz, biz buraya voleybolunu da açabiliriz, yani gibi ve benzeri gibi. Biz bu derneğimizi çok amaçlı ve adı üstünde dernek. Her türlü derneğe de yakın yani. O yüzden e, bunları bu hale getiren ve de özellikle artık günümüzden sonra e, gençlerimiz açısından yaklaşık beş tane gencimiz de var. E, bunlar on sekiz on dokuz yaşlarından artık askerliğini tamamlayan gençler var. Avcılık o kadar da kötü bir şey değil. Hatta ve hatta daha üstünde olan bir şey.
Sadece hayvan vurmaktan ziyade değil.
Kesinlikle hayır. Madem öyle bizim kulübümüzün faaliyetleri. Birinci faaliyetimiz aşı da yapılıyor. Yani bizim yabani ağaçlara e, döngel aşılamaları oluyor, erik aşılamaları oluyor. Ondan sonra armut aşıları oluyor. Daha olmadı mı herkes yani çekirdeğini biriktiriyor. E, Eylül, Ekim, Ekim'de bizim avlarımız açılıyor.
E, Ağustos'taki olmuyor fakat ama Ekim'de artık e, dikim de oluyor. E, biz yetiştirdiğimiz meyvelerin çekirdeklerini ceplerimize koyuyoruz. E, en azından gittiğimiz zaman Ekim ayında açılan av sezonlarında biz e, çekirdekleri de yerlere dikiyoruz.
Ormanın boş kalma.
Tabii yani şimdi avcılar sadece öldürmek, katliam yapmak değil. Asıl bizim amacımız artık bizler doygun avcıyız. Avcıyı ben iki sisteme ayırıyorum. Birincisi yeni başlayan etçil avcı. İkincisi avını artık bitirmiş doygun avcı. Bizler şimdi artık doygun avcıyız yani kopa. Varsa kuşumuz, varsa varsa kopamız kopayla. E onların elbette ki yapmış olduğu avları ve birbirimizle olan gittiğimiz zaman o müsamereler, o sofradaki sohbetler, o muhabbetler, yani atıp vurmak. Bizde aslında vuramamak daha güzel. Vurmak değil de vuramamak bize sohbette daha güzel geliyor.
Sohbetin, muhabbetin dönmesi açısından.
E şimdi atan madem lafı gönderen gitsin bizden. Mehmet Ali ustam, ustamdır benim. Bana avda şunu yap, bunu yap, şöyle et, şuraya gelir, buraya gider. E bana öğreten o. E domuzu vurup da silahını kıramayan da o. Yani şimdi hadi bakalım domuz üstüne uğradı geldi, kapı gibi derler bizde artık. Kapı gibi gelmiş geçmiş ama vuramamış. E benim ustam bir de üstelik. E ne yapmış bu ustam? Silahını parça parça etmiş. E bizde böyle macera da var yani. O yüzden bizim avcı kulübümüzün kurulma amaçlısı çok güzel bir şey kurulmuş. Sene seksenlerde e, Fahri değil de böyle kendi arkadaşları içerisinde olmuş.
Ekip olarak.
Ekip olarak. E sonra gelmiş ki e artık bakmışlar ki kulüp kurulması lazım. E şimdi baktığımız zaman Döğer kasabasında yaklaşık üç yüz elli dört yüz tane de belgeli avcımız var. E biz kulüp olarak altı yedi defada sınavlı şey düzenledik. Kurs düzenledik. Avcılık belgesi alabilmeleri için. Yaklaşık bu üç yüz üç yüz elli tane belgeli bir şey belgeli avcımız var bizim. E, bu da demektir ki çok iyi bir konuma geliyor avcı. E, topladığın zaman Döğer kasabasında belki beş yüz tane, hele hele altı yüze yakın genciyle yaşlısı avcımız var bizim. E bunun üç yüz elli dört yüz tanesi eğer belgeli avcıysa çok süper bir şey. Demek ki bilgili avcılar bu.
Yani buradan kulüp amacı olarak da bir yandan da gençleri buraya davet ediyorsunuz.
Hem de çok da güzel. Yani o gençlerin gidip de kahve köşelerinde oturmaktansa e, e, gelsinler hem burada bak ben elli iki yaşındayım ama seksen iki seksen üç yaşlarında Hacı abimizden biz arkadaşız burada. E, seksen yaşında bir arkadaş olabiliyorsak niye bizim de bir on beş on sekiz yaşlarında bir arkadaşımız olmasın bizim de?
Yani.
E, niye, niye böyle bir şey olmasın? En azından ki hem birbirimize de yardımcı oluyoruz biz burada.
Sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz çok güzel.
Mesela en son ne zaman ava gittiniz?
En son e, av geçen hafta gidildi. Tabii zaman zaman e, gezme amaçlı da gidebiliyoruz. Avcı kulübümüzün envanter çalışmaları var. Envanter çalışmalarında acaba keklik düzeyi ne derece? Acaba tavşan popülasyonu ne derece? E bu envanter çalışmaları da yapılması lazım. Neden yapılması lazım? Bir sonraki av sezonuna bizim de bilgilerimiz alınıyor avcı kulübü olarak. İhsaniye'de kaç tane avcı kulübü var? Üç tane avcı kulübü var. İhsaniye Merkez Avcı Kulübü, Döğer Avcı Kulübü, bir de yanılmıyorsam neresiydi Hacı abi? Kayahan Avcı Kulübü. Hemen hemen en içlerinde de en popüler de burası yani. Çünkü avcı nedeniyle de derneğimizde nihayetinde elli elli beş tane üyemiz var bizim.
Yani işlevler bakımından da
Tabii yani onun için her zaman da gezmekte zorundayız. O yüzden e, geçen hafta gittik en son ava. Tabii domuz avı. Şimdi tavşan avı bitmeden de bizim de burada domuz avına pek gidilmez. Tavşan avlarımız geçen hafta, evvel hafta bitti. Bundan sonra domuz avına bak. Kar yağmamış olsaydı tabii ki bu hafta da domuz avındaydık. Ama kar yağdığı için gidemedik.
var mı şöyle hani sizin aklınızda kalan anlatmak istediğiniz bir anınız, hatıranız?
Ya avcının e, hemen hemen e, her adımı bir anıdır. Her adımı da bir maceradır. E, elbette ki maceralarımız var. Kaybolduğumuz anılar var mesela. Tabii. E, ondan sonra köpekler gidiyor gelmiyor. E, onları beklemek zorundayız. Ondan sonra kayboldu adı veriliyor. Yani var tabii, olmaz mı? Anılarımız çok büyük. Avcının her adımı kendine bir maceradır. Onu da şöyle güzel toplum içerisinde eğer ki çok güzel bir şekilde sergileyebilir de anlatabilirsek elbette ki çok da güzel bir şey. Yani avcı bugün e, tabii ki kopasıyla beraber bir bütünlüğü sağlar. Ama kopası ona göre işte seçim. Avcının da kopası da iyi ise, e, avı da yapıyorsa e, elbette ki avcıyla kopa da bütünleşmiştir. Avını da mükemmel bir şekilde de her türlü macerayı yaşayarak yapar geçer.
Var mı şöyle sizin hani e, böyle geçmişten ya da geçmişte veya şu günlerde hani mesela vazgeçemediğiniz bir kopanız, köpeğiniz?
Elbette ki var tabii ki. Şimdi benim köpeğim sekiz yaşına gelmiş bir köpek. E şimdi bundan sonra yetiştirebilir miyiz diye bakıyoruz. E her kopaydan da e, yetişmiyor. Onun da zekisi var. Onun da algılayanı var. E o da algılayamıyor mesela. Yetişemiyor. Ona adaptasyon sağlayamıyor hayvan. E o da o kadar olabiliyor ama zeki hayvan da bir bambaşka, ben de ona göre yorumluyorum mesela. O da görevini tamamen yapmaya çalışıyor.
Elinden geldiğince.
Tabii ki. E, tabii ki böyle bir kopamız olduğu sürece de e, sekiz yaşına geldi. E bundan sonra ne yaparız? Ölürse ne yaparız diye düşünüyorum. Ya da o güçten düşerse, yerine de gelmezse yani.
Emekli ayrı biraz da.
O yüzden e, şimdi ikinci bir şeyi de şuna çevirmek isterim ben. Döğer kasabasındaki Çoban arkadaşlara en çok seslenmek isterim ben burada. E, Döğer kasabasında çoban arkadaşlara seslenmek isterim ki e, elbette ki arkadaşlar da bunu istemez. Bundan eminiz yani. Bunu kesinlikle hani akıllarında bir şüphe gelmesin. Birazcık da bu arkadaşlar köpeklerine sahip olsalar mesela. Tabii ki göremeyebilir. Elbette ki hayvanın üstüne uğruyor. E tabii ki hayvanın sesinden, çan sesinden belki köpeklerinin ne yaptığını bilmiyor. E bizim köpekler de gidiyor o taraflara. Ama öldürülüyor mu? Evet, köpekler öldürülüyor. Ama sevindirici bir olay var. Son zamanlarda döverin e, av köpekleri, ya daha doğrusu koyun köpekleri av köpeklerine pek dokunmamaya başladı. E, bu da bizi sevindiriyor. Büyük ihtimal çoban arkadaşlar e, köpeklerine büyük ihtimal bir eğitim veriyorlar diye.
Dikkat, dikkat edelim burada.
Bu da sevindirici bir şey.
İnşallah.
De çoban arkadaşlara seslenmek istediğim şey şu. Birazcık da biz, birazcık da onlar özverili bir şekilde köpeklerimizi birbirimizi karşılıklı olarak koruyabilirsek ne âlâ bize. Kendilerine de teşekkür ederiz tabii.
Sağ olun. Var mı şöyle başka anlatmak istediğiniz?
Varsa sizin aklınızda olan bir şey sorun, değilse arkadaşlara da şöyle.
Selam göndermek istediğiniz birileri var mı?
Elbette ki tüm Türkiye'deki tüm avcı arkadaşlarımıza av kapanışı geliyor. Sağlıklı, sıhhatli kapanmalar nasip ederiz onlara.
Amin inşallah.
Kazasızca, belasızca inşallah.
Sağ olun.
Zevkli avlar yaşadık, güzel avlar yaşadık. İnşallah seneye sağlıklı, sıhhatli yetişmek sebebiyle herkese saygı, sevgiyle.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı akşamlar.
Sizleri de bir tanıyalım.
Merhaba, ilk önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Beytullah Tetik. E, Döğer doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı. E, Döğer'de ikamet ediyorum. Bir on iki yıl İzmit, Darıca, Hereke'de oturmuşluğum var. iki bin on yedide Döğer'e göç ettim. Sonra işte buraya amcalarımızın yanına Döğer kültürünü daha iyi anlayabilmek için buralara geldik. Kendim bir avcı değilim ama av, av belgesini aldım. Amcamızın yine şeysiyle, amcam oluyor kendisi Bekir. Sürekli bir ava gitmiyorum ben. Ama bu av, avcı kulübünde özellikle Mehmet Ali amcamın anlattığı döğerin geçmişi, onlar benim çok hoşuma gider. Avda yaşadıkları olayları anlatmaları benim hoşuma gidiyor. iki bin on yedide buraya geldiğimde, Döğer'e tekrar geldiğimde, e, buraya girdik ve bunu yaşadık, gördük. Her gelene misafir ediyorlar, çayı ikramı güzel. Yani burada bir imece usulü gibi gençlerimizin, e, Bekir Tetik'in de söylemiş olduğu gibi kahve köşelerinde boş vakit geçirmelerinden daha ziyade buraya gelip buradaki muhabbetleri dinlemelerini çok isterim. Ben av yaparak buraya değil de bunları dinleyerek, e, hoşuma gittiği için buraya bulunuyorum. Yani bir e, av becerim yok. Yapamam zaten ama avcı belgem var.
Peki ne işle uğraşıyorsunuz?
Ben e, Çimento fabrikasından kendi isteğim üzerine ayrıldım. on iki yıllık bir fabrika geçmişim var. Burada geldikten sonra Türkiye'deki bütün çimento fabrikalarına revizyon işlerine gidiyorum. Ekip tedarik ediyorum, ekip arkadaşları. iki bin on yediden önce aylıkçı üzerine çalışırlardı bunlar. Giderlerdi üç aylık, altı aylık. Şimdi revizyon işine alıştırdık bunları. Çok da güzel e, kazançları var. Şükürler olsun. Güzel işlerimiz de çıkıyor. Elleri de yattı. Çelik işiyle makine işine dönmek e, güzel bir olay oldu bizim için. E, birkaç firmada işveren temsilciliği, bazı firmalarda da formenlik olarak devam ediyorum. Yani Türkiye'deki çimento fabrikalarında Allah'a şükür ismimizi duymayan kalmadı gibi bir şey. Ayrıca Mesleki Yeterlilik Kurumu adına Adana'da bir firmamız var. P R S belgelendirme adına. Orada hocalık yapıyorum. M Y K belgesi veriyoruz yani gençlerimize. Döğer için güzel çalışmalarda bulunuyoruz.
Devamı da gelir bunun.
İnşallah.
Peki bunlardan ziyade e, av kulübü olarak, avcılık kulübü olarak hani pek ava çıkmıyorum dediniz ama bunun haricinde mesela denk geldiğiniz bir yani katıldığınız, bulunduğunuz bir av bir şey bu oldu mu? Bulundunuz mu hiç öyle bir ortamda?
Var. E, ben amcamdan çok istiyorum bunu. E, bir gün götür beni, götür beni diyorum ama ama her inatla bana hayır cevabı veriyor. E, neden diye sorarsan kendisine bir soralım neden diye.
<laughs> Soralım, cevabını da almış oluruz.
Avcılık o kadar hasta bir şey ki. Şunu söyleyebiliriz ki doktoru olmayan bir hastalık bu.
Başladık mı bırakamıyoruz.
Bunun doktoru doktoru yok.
<laughs>
Eğer ki yalan yanlış da hele bir de bir hayvan vurursa eminim ki işe de gitmeyecek biliyorum. Onun için buna yasak.
Biraz emekli işi gibi bir şey tarifinize göre.
Ya emekli, emekli olsun da ondan sonra yanıma gelsin. Oğlanlar da evlendirsin. Tamam, ondan sonra benim yanıma gelsin. Beraber ava gideriz biz onunla.
İnşallah <laughs> sözünü verdik.
Tamam. <laughs>
Tamam, amcamızdan bir sözümüzü aldık. Emeklilik geliyor. Nasip olursa yüz seksen gün sonra <laughs> yanındayız.
Değil mi?
Silahımızı da aldık. Ee, hakikaten avcılıktan ayrı bir konu. Bunların piknikleri. Yani amcamla gittim pikniğe. Sağ olsun götürdüler bizi. Oradaki e, yemeği hazırlamak ayrı bir şey. Onları izlemek, onlarla beraber muhabbet etmek cidden e, anlatılmaz, yaşanır diyorum ben. Hakikaten bu bir yaşanılacak bir olay. E, pek anlatılmaya e, de anlamaz insanlar. Yaşaması lazım insanların. Bir Niyazi Kocaer abim var. O götürdü beni ava. E, tabii tüfeğim var. İçine mermi koymuyorum ben. E, yanımızdan tavşan fırladı. At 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 diye bağırıyor ama mermi bile koymamışsın hayvana karşı. E, böyle bir anım oldu. Başka böyle büyük anım yok benim.
Anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı peki?
Ben anlatmaktan ziyade gençlerimizi hakikaten buraya bekliyoruz. Ee, avcı kulübüne olur, oda kültürüne olur. Hakikaten eskiye biz gitmemiz lazım. Ee, bu avcılık kulübü de babadan oğula miras gibi değil, arkadaşlara miras gibi olsun. Köyde e, gençlerimiz e, boş gezip boş işlerle uğrama, uğraşmasınlar. En azından burada bakın büyüklerimizle merhaba, e, döverin e, kültürü nasıl olduğunu, örf adetlerin nasıl olduğunu, ayrıca mesela DÖĞER daha önce DÖĞER olarak buraya toplanmamış. Gitmiş DÖĞER Yeditepe gibi yerlerden toplanıp gelmiş. Memeş'ten gelmiş, Emreköy'den gelmiş. Ne bileyim, benim bilmediğim daha şeyler. Asıl bunları Mehmet Ali abim e, anlattığı zamanlar bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Bunları dinlemelerini isterim ben. Gelip bunları öğrenmelerini isterim. Tarihimizi bilmelerini isterim.
Umarım çağrımıza iştirak ederler.
İnşallah tüm gençlerimizi bekliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Var mı buradan böyle selam göndermek istediğiniz, söylemek istediğiniz birileri?
Ee, ben tüm avcılara, dışarıdaki kardeşlerimize, bizi tanıyan, tanımayan tüm arkadaşlarımıza buradan selam iletiyorum. Bu yanmış olduğunuz böyle DÖĞER kültürünü tanıttığınız, odalarını tanıttınız, bak kulübe geldiniz. Bunlar bir anı geriye bakaraktan. Bunun için de size teşekkür ediyorum.
Sağ olun, rica ederiz.